Akılcı ilaç, kişinin bulgularına göre ona en uygun ilacı, en uygun süre ve dozda, en düşük maliyette ve en kolay ulaşma şekliyle hastalara temin edilmesi. Dünya üzerindeki ilaçların yarısından fazlası yanlış reçetelendirilmekte, satılmakta ve dağıtılmaktadır. Ve hastaların yarısından fazlası da ilaçları doğru kullanmamaktadır. Bu uygun olmayan, hani doğru kullanılmayan şekillerden biri de yanlış ve gereksiz antibiyotik tüketimidir. Antibiyotik genellikle enfeksiyon hastalıklarında kullanılır.
Aynen.
Ama enfeksiyon her zaman antibiyotiklerin etki ettiği bakteriler tarafından oluşmuyor. Birçok mikroorganizma vücutta enfeksiyon oluşturabilir. Bunlardan biri virüs ve mantarlardır. Bu virüs ve mantarlarda antibiyotik kullanılması antibiyotik direncinin oluşmasına sebep olur. Antibiyotik direnci bir bakterinin antibiyotiğe gösterdiği direnç, yani ondan etkilenmemesidir. Bir kişinin antibiyotiği yanlış kullanması artık o antibiyotiği işlevsel yapmasının yanı sıra sadece kendisinde değil diğer tüm insanlarda da aynı antibiyotiği işlevsiz yapmaktadır.
Mesela ben bir ilaca başladım, antibiyotik başladı doktor. 2 gün kullandım, kendimi iyi hissettim. O ilacı bıraksam ne olur?
Aslında bırakılmaması lazım. Şöyle, çünkü vücudumuza giren bir bakteri hemen enfeksiyon oluşturmuyor. Onun belli bir seviyeye kadar ulaşması lazım. Ulaştıktan sonra enfeksiyon oluşturuyor. Biz antibiyotik kullanarak bakteriyi o seviyenin altına indiriyoruz. Ama hala bakteri vücudumuzda. Ay ben iyileştim diye antibiyotiği kesersek sağ kalan bakteriler bu antibiyotiğe karşı direnç geliştirmeye başlıyor ve daha çok çoğalıyor. Bu sefer o antibiyotiği tekrar kullanmak etkisiz hale getiriyor.
Peki son bir soru. Gripte antibiyotikle iyileşmiyor muyuz?
Aslında iyileşmiyoruz. Çünkü grip bir virüsün oluşturduğu hastalıktır. Benim okulumda da vardı bu söz, çevremde de vardı. Çok duyarım, çok da hoşuma gider. Grip antibiyotikle bir haftada, antibiyotiksiz 7 günde iyileşir diye. Yani net aynı süre olduğu için.
Herhangi bir haftada bir hafta içinde iyileşiyor. Hı hı.
Çünkü antibiyotik artık bir yerde plasebo etkisi, hasta sanki kendini iyileşiyormuş gibi hissediyor ama onun yerine bir vitamin kullanması hastanın daha çabuk iyileşmesini sağlar.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum bilgilendirme için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Antibiyotik neden virüslere etki etmiyor?
Bunun birçok sebebi var ama en basit olarak şunu söyleyebilirim. Virüs ve bakterinin farklarından biri, ana temel farklarından biri, bakterinin etrafında bir çeper var. Onu koruyan bir çeper. Ve antibiyotiklerin genel prensiplerinden biri bu çepere etki etmesidir. Bu çeper virüslerde olmadığı için antibiyotik virüslerde etkisiz oluyor.
Etkisiz.
Onları öldüremiyor.